Estel World Güzellik ve Eğitim Merkezi'nde güzellik uzmanı ve kuaförlük eğitimlerinde yeni dönem başladı. Mezun olan öğrencilerini uluslararası geçerliliği olan diploma sahibi yapan bu eğitim merkezine siz de kayıt yaptırabilir ve devam eden eğitimlere katılabilirsiniz.
Estel World Güzellik ve Eğitim Merkezi'nde efendim şu an eğitimlerin olduğu sınıfa geldik. Öğretmenimiz de uzun süredir burada eğitimler veriyor. Tabii yeni dönem eğitimler başladı. Siz de bu eğitimlerden yararlanmak için mutlaka bu kuruma ulaşabilirsiniz Saniye Hanım'a. Nurten Zeyneli.
Yes, exactly.
So you've been training for a long time, I think.
I've been training for more than 8 years now. Estel World has become like my home. I spend most of the time in Estel World. Saniye is my very good friend. So I'm very happy here. And I wish the learners are happy too. We are doing very well with beauty, actually. We managed to get very high on VTCT site, like a VTCT organization. They are really proud of us. We have in a very high mark on that because we provide quality teaching and quality work with the learners. But we started hairdressing as well, which I am very excited. It's been new course. We're just doing it now, but we will be doing hairdressing for 5 days now. We will be doing like every day, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday, because we want to build up clients in hairdressing side so the learners can have more clients so they can work with and they will learn through practicing. So that's it. And we also want, I like to provide in here because, as I said, this is my, I used to have more than one job, used to teach more than one college. But now I decided this year, I think Estel World is going to be my job, my main job, and I will be based here. And on my free days, like during the week, I like to do beauty, like advanced facials, using a lot of advanced technology, like all the machines, derma pen, and also hydrofacial in very, very high standard. And I'm wishing people can come and see because we can provide very, very good services.
And also you know some Turkish as well, right?
Azıcık konuşmak biliyorum ama biraz karışıyorum böyle onun için.
If they don't speak very well English, you
Ama sen sonra Türkçe sorabilirsin.
Türkçe sorabilirim. O zaman bugünkü konuyu soralım efendim.
Anlıyorum.
Şu an derste zaten eğitim veriyorsunuz ama bugünkü konu şu an
Okay. Bunlar consultation card. If they don't do consultation card, is something to do with the learner and client. Is all the client details, what they're doing, which is very, very important. So we teach them about this because if they don't do this, then if anything happen in the future, even they go in a salon, if they going through the client is suing them for something, this is the record, what they done and what everything they covered. This is the insurance actually.
Thank you very much.
That's why I wanted to make them clear how important these things are. So because we teach all these things as well to them to make sure they cover this, they know what they're doing.
Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde eğitimleri devam eden bir başka öğrencimiz bizlerle birlikte Emel Küncülü. Emel Hanım, sizin hikayenizi dinleyelim. Ne zaman bu sektöre adım atmaya karar verdiniz? Bu kursa başladınız?
Yıllar öncesinde yine böyle bir şey, bir planım vardı bu işe girmekle alakalı ama şartlar el vermedi. Bugüne kısmetmiş. O yüzden 2 hafta önce başladı eğitimimiz ve çok doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Daha önceden de Saniye Hanım'la görüşmelerim olmuştu ve hiç söylediğinin hiçbir dışında bir şey yani yaşanmadı hani. Bu yola girerken nerenin doğru, nerenin yanlış ya da nerenin başlangıç olduğunu sürekli düşünüyordum ve doğru yolda olduğuma inandım. İleride yani umarım iyi bir güzellik bir uzmanı olmayı düşünüyorum. Planlarımız bu doğrultuda. Yani buradan da olmaktan çok mutluyum.
Evet. Şimdi 2 haftadır herhalde bu eğitimleri alıyorsunuz. Daha önce bu işi hiç yapmadınız değil mi?
Hayır, yapmadım. Farklı sektörlerde çalıştım ama bu işi hiç daha önce yapmadım.
Buradan mezun olduktan sonra
Umarım ilk başta yani güzel bir yerde çalışmak istiyorum. Daha sonrası kendi planlarım, yani kendi hayatımla ilgili güzel bir iş yerim olmasını istiyorum.
başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi kurucusu, aynı zamanda estetisyen Saniye Ünal. Şimdi biraz önce Saniye Hanım, merhabalar diyelim uzun sürenin ardından.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Yeni dönem eğitimleriniz başladı. Hem eğitimde öğrencilerinizden hem de öğretmeninizle röportajımızı yaptık.
Evet, gördünüz zaten çok büyük bir heyecan vardı içeride. Yeni dönem evet 2 hafta oldu başlayalı. Gayet de güzel gidiyor. Çok güzel bir grupla beraber çalışıyoruz. Zaten dediğimiz gibi 6 aylık bir eğitimlerimiz var bizim. Yanı sıra bizim kuaförlük çok revajda. Kuaförlük eğitimlerimizin kayıtları hala devam etmekte. Eğer ki hemen gelip de hairdresser için kaydolmak istiyorlarsa level 2 ve 3 veriyoruz. Bu diplomalarımız uluslararası geçerliliği var, iş açma hakkına sahipsin ve en önemlisi bütün sigortalar ve belediyelerden geçerli bir diploma veriyoruz. Onun için lütfen geç kalmadan gelip beauty'ye ya da kuaförlük kurslarına kaydolabilirler.
Değil mi? Hem kuaför hem de güzellik uzmanı için burada kurslarınız devam ediyor. Biraz önce aslında önümüzdeki hafta onun röportajı yayınlanacak bir öğrencinin 7 yıl önce aldığı bir kurstan diplomasının aslında geçersiz olduğunu aslında öğrenmişti, değil mi? Bu konuyla ilgili de aslında buradan bizi izleyen izleyicilerimizi uyarmakta fayda var diye düşünüyorum.
Tabii ki biz genelde zaten her defasında sizinle bu konuya hemen hemen değiniyoruz. Lütfen ille Estel World olarak söylemiyorum. Herhangi bir kuruma da gitseniz lütfen çok dikkatli olun. Alacağınız diplomalar uluslararası geçerliliği olsun, VTCT ve NVQ onaylı olsun. Özellikle NVQ'ye bastırarak söylüyorum. NVQ onaylı olduğu zaman her yerde geçerlidir. Onun için sizin de bu bizim öğrencinin anlattığı gibi herhangi bir sıkıntıya düşmemek için çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Peki bu kurslardan yararlanmak isteyenler ne yapmaları gerekiyor? Onu sorayım.
Evet, bu kurslardan Estel World şubesine gelebilirler ya da Stocknev'deki branşımıza gidebilirler. Biz bir telefonun ucundayız. Telefon numaramız 0208 804 55 50 numaradan ulaşabilirler bize.
O zaman son olarak şunu sorayım. Başka hangi kurslardan yararlanabilirler size ulaşanlar?
Bütün öğrencilerimiz bizde yıllardır eğitim alıyorlar. Bu öğrencilerimiz ya da başkaları herhangi biri level 2, 3'ü olan, 4'ü olan insan gelip bizden tekrar öğretmenlik diplomalarını alabilirler.
Eğitmen olabiliyorlar yani.
Kesinlikle eğitmenlik diplomalarını aldıkları zaman herhangi bir kolejde öğretmen olarak eğitim verebilirler. Dolayısıyla bu verdiğimiz diplomalar her zamanki dediğim gibi uluslararası geçerliliği var. İş açma hakkına sahip ve çalışma hakkına sahip. Öğretmenlik diplomaları aldığı zaman Estel World'da olsun, aynı zamanda bütün belediyelerin okullarında olsun, her yerde eğitimci olarak bu işi yapabilirler.